Köşesi oluşturacaksınız. Aslında ben kahve köşesine bu eve taşındığım ilk günden beri istiyorum. Bu arada şu an kendi evimde değilim, Melih'in evindeyim. İstiyorum ama asla yapamadım. Yani hep bir kahve makinesi alacakken daha farklı şeyler aldım. Mesela kulaklık aldım, ne alakaysa. <laughs> Hep farklı şeyler aldığım için maalesef kahve makinesini alamadım ve yapamadım. Ama biliyorsunuz ki canım sevgilim Melih Yıldırım bana çok güzel bir kahve makinesi aldı ve gerçekten çok severek kullanıyorum. Hayalimdeki kahve makinesini yapacağız. Ama şöyle bir durum var, hemen anlatmam lazım. Ben kahve makinesi standını aylar öncesinde aldım. Hatta eve ilk taşındığım zamanlarda aldım ama matkabımız olmadığı için bunu kuramamıştık. Kahve standı gerçekten çok çirkin bir kahve standı. Yani ne aldığımı hatırlamıyorum. Zaten stoktan kaldırılmış. Yani hiç artık satılmıyor stand. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum aslında ama çirkin olduğunu hatırlıyorum. Hayal meyal fotoğrafı falan da yok. Kuracağız. Kurunca anlayacağız. Ama geçici olarak diyelim. Daha sonra belki boyarız, belki değişik şeyler yaparız. Ama öncesinde kahve makinem ve yeni kahvelerim için kafelerin genellikle sıklıkla kullandığı bir mekan var. <laughs> Bir market var ve oradan bir sürü kahve ürünü alacağım. Yani şurup alacağım. Kahve şurubu. Yani hastalık şurubu değil. Yanlış anlamayın. Bir sürü şurup alacağım. Bunlarla ilgili çok güzel bir kahve köşesi yapmak istiyorum. Aşırı derecede heyecanlıyım çünkü benim gibi kahve kolik birisine alınabilecek en güzel doğum günü hediyesini aldı canım sevgilim. Şu an Melih'teyiz. Evden çıkacağız ve o markete gideceğiz. Ben bu arada white chocolate mocha içmeyi çok seviyorum. Aynı zamanda vanilya şuruplu da içmeyi seviyorum. Bu vanilya şurubu zaten evde var. İşte çikolata şurubu falan varmış. Pistachio şurubu falan varmış. Öyle şeyler almayı düşünüyorum. Kahveyle ilgili ne varsa alacağım bugün ve bir sürü bardak söyledim ama bu videoya yetişmediler. O bardakların hepsi maalesef şu an kargoda, yetişemediler. Şu an biz arabada içmek için, uzun yola çıkabilmek için falan böyle plastik bardak arıyoruz.
Bakayım. Oturuldu.
Ve aynı zamanda kahve makinem için bone aldım.
Al bir denemek.
Bone neden diye soracak olursanız eve gidince göstereceğim bonenin sebebini. Kapaklarına bakacağız şimdi. Kapakları tam otursun. Uzun yollarda falan kahve içelim. Artık bağımlısı olduk kahvenin.
Arkadaşlar ben deli huni.
Ben de bunu takacağım Sıla'ya <laughs> minik.
Tak bakayım.
İyi. Tam oturdu.
Bir şey söyleyeceğim.
Seninki nerede? Yarım.
<laughs>
Benim de kafamda huni var.
Yok olmaz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Deliler neden kafasına huni takar? Ben bunu çok merak ediyorum. Neden?
Şapkası olmadığı için. <laughs>
Ay maşallah. Çöp kalayım onları ben.
Onu sana sormak lazım.
Hey sana sormak lazım.
Tamam.
Kapak. Bu da sana kapak olsun hadi. Geldik istediğim yere. Bir şey soracağım ama bu şuruplara pompa alabiliyor muyuz? Çünkü ben bunları tek tek yapamıyorum.
Bak ne diyor.
Çikolatalı şurup hemen alıyoruz. Benimle eve geliyorsun. White chocolate mocha için beyaz çikolatalı şurup alıyorum. Yani başka ne alıyoruz? Beyler sizin canınız ne çekiyor? Beraber içiyoruz çünkü bunu.
Bizim canımızın istediği yok.
Ben şeker kullanmıyorum. Bundan sonra şeker yok.
Bana var. Ben seviyorum artık. Ben içmek istiyorum. Bir sürü şey var burada. Pistachio. Evet ben de pistachio umuduyla geldim. Lavanta var. Ha pardon, vanilyaymış bu.
Karamel var.
Karamel no. Karamel hiç sevmem.
Şeftali var. Şeftali ne alaka oğlum?
Fındık alalım. Fındık güzeldir. Fındık güzeldir değil mi?
Çok final.
Fındık aroması aldık. Kivi mivi var burada bir sürü. Ama muhtemelen bunlar şey daha farklı içeceklerin bubble gum mı deniyordu ona? Bubble içecekleri için falandır yani. Şimdi biz ChatGPT ile falan konuştuk.
Ama ben önerdim yine, onu da söyle de.
Evet doğru. <laughs> Mövenpik'in bu kahvesini araştırdık. 6.10 falanmış. Bunu alıyoruz. Aslında evde var ama çarpıntı yaptı sabah içtiğim evde. Bunu alacağız. Çarpıntı yapmasın. Ne?
Sıla Berberoğlu.
Hallettik, kahvemizi de aldık. Şuruplarımızı da aldık.
Ay bu çok ağır. Bu arada arkadaşlar çekirdek kahve olur da aldığınızda genelde şöyle, affedersiniz özür dileyerek söyleyeceğim, delikler olur. Oradan delik çünkü Hani kokluyorsun.
Niye özür diledim be?
Kokladığında ona göre mesela bu çok hoşuna gitmeyebilir.
Koklat bakayım. Beğendim. <laughs> Ben ağır kahve severim.
Biraz daha ağır.
Allah. Patladı. Yok yok sen şey.
Hayırlı günler.
Şey özür dileriz abi. Ya abi özür dileriz.
Ver bakayım.
Afiyet olsun.
Oy.
Bunu mu alıyoruz?
Çok pişmiş, çok kavrulmuş bir şey bu.
Evet bu ama 8 zaten.
Manyak. <laughs>
Abi çocuk geldi. Bak abi ben sana anlatamadım.
Bak çocuk yaptı, çocuk biz değil.
Çocuk geldi.
<laughs> Ben rezil oldum ya bak. Bu rezil. Az önce ne yaşandı onu söyleyeyim size.
Büyük almıyoruz. 1 kiloluk alıyorum.
Adamdan dedim ki Bone arıyorum. Abi diyor ki Bone nerede? Diyor ki gözünün önünde. Diyor ki nerede? Önünde. Diyor nerede? Önünde. 2 saat abi gözünün önündeki şeyi bana gösterdi ve ben onu görmedim. Aşırı derecede utandım. Aşırı ama. Beypazarı buldum. Beypazarı alınır. Çok severim. Sodamızı da alıyoruz. Bu arada şu an böyle görünüyor ve biz böyle şey bayağı karıştık yani. Gittik temizlik malzemeleri falan da aldık. Buraya gelince öyle oluyor yani tutamıyorsunuz kendinizi. Alışverişimizi tamamladık ve bizim kasada Melih'le yaşadığımız bir durum var. Melih benden her zaman daha fazla şey alıyor ve daha az ödüyor ve ben ne kadar az şey alırsam alayım ondan daha fazla ödüyorum. Ama tamam bu sefer fazla birazcık almış olabilirim. Melih'inki <laughs> diyoruz ki acaba kaç tutar falan, böyle tahminime göre 4000 lira falandı.
Bu sefer fazla aldım bu arada Sıla.
Bir baktık 5000 lira tuttu arkadaşlar. Tabii bu ürünler böyle 1-2 ayda bitecek ürünler değil, 1-2 yıllık ürünler yani bunlar. Yani bayağı uzun ömürlü, bayağı gidecek ve ben çok açım, Melih de çok aç. Ne yemeği yapalım? Yemek yapalım. Açım ben.
Yap hadi, biz misafiriz sana.
Misafir misin? Senin misafirliğin mi kaldı artık be?
Fenasın ya.
Hayır.
Yaparım aşkım desen ne kaybedersin ya?
Yaparım aşkım ama sen misafir değilsin evimde.
Bitti.
Olayı bu.
Sen misafir olmak istiyorum demek sana.
Tamam, ne istiyor? Canın ne istiyor? Misafirim benim.
Vallahi ben kendime aldım mercimek köftesi. Onun kötüyse makarna isterim.
Tamam yaparım aşkım. Canın sağ olsun senin. Sen canın ne çekiyorsa onu yapacağım. Oldu mu?
Evet.
Biz geldik eve bu arada. En son alışverişte kalmıştınız değil mi? Geldik eve, dedik makarna yapalım, makarna yiyelim. Makarnayı yedik, hava karardı. Ya şaka gibi ya. Saatleri eskiden geri çekiyorlardı. İleri mileri bir şey yapıyorlardı. Yapın bunu tekrardan. Bu kadar erken hava kararmasına çok üzülüyorum ya. Lütfen bu saatlerle oynayın. Aile şu kızım biliyorsunuz. Tabii ustamız o. Ne çıkacak ben de bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Nasıl yapacağız onu hiç bilmiyorum. Aylardan beri bu burada bekliyor.
Hala çekilsene çocuğun patine gelecek.
Ne çıkacak çok merak ediyorum. Ama yapılışı da yok.
Hop işte ben yapboz gibi yapacağım onu.
Zekasıyla Melih yapacak.
En sevdiğim aktivite. Benim peki saçım başımın dağınıklığı halis midir?
Şimdi elimizde görsel olmadığı için vallahi helal olsun. Akıllarından yaptılar. Yani akıllarından nasıl yapmaları gerektiğini anladılar. 2 saattir tartışıyoruz nasıl yapacağız diye. Ben sadece izliyorum. Benim hiçbir şey anlamıyorum. Bana Çince geliyor konuşmaları. Yapacaklar, aşırı heyecanlıyım. Ve güzel bir şeye benziyor yani. Bence kaliteli, kahverengi.
Güzel olacak diye umuyorum.
Umuyoruz. İnşallah olur.
Peki neden kahverengi? Kahve köşesi olduğu için mi?
Evet. <laughs> Peki rengi kötü mü sizce?
Ya güzel.
Yani daha iyileri olabilirdi. Melih <laughs> o bakışı yakaladım.
Ama bak ceviz ağacı olur mesela, anladın mı?
Ben şu demirlerin artık eskide kaldığını düşünüyorum.
Evet. Ya arkadaş, tabii canım bir yıl önce aldım ben.
Gerçi sen de eskiden almıştın bunu.
Buraya ilk taşındığımda aldım. Ben <laughs> yine hiçbir şey anlamıyorum ve bir şekilde yapıyorlar. Ama açık konuşmak gerekirse bu benim içime sinmedi. Emeğiniz için çok teşekkür ederim ama muhtemelen ben bunu boyarım ya da değiştiririm. Muhtemelen değiştiririm ve bunu muhtemelen makyaj masamın arkasına parfümlerimi falan koyarım. Şu tadilat işi bir bitsin, görüşeceğiz.
Alt tarafı oldu. Bunun bir de üstü varmış enteresan bir şekilde.
Kızıma kütüphane yaptık.
<laughs> Güzel duruyor. Kahve makinesi buna sığmayacak ama bu arada.
Bence de güzel oldu aslında ama çok baksanıza.
Çok sallanıyor.
Diyorum sana böyle şeyleri internetten söyleme. Bakın arkadaşlar nasıl sallanıyor.
Evet.
Kahve makinesini böylemesine koy.
Makyaj masanı da almışsın değil mi? Şeyden zangır zungur <laughs> sallanıyordu.
Evet.
Kahve makinesi böyle olsa
Bence bunun üstünü hiç yapmayalım. Yapmak istemedim ben. Baksana ne kadar çıkacak daha. Böyle kalsın bence bu ya.
Ki bu buraya nasıl giriyor? Bunun mantığı nasıl?
Sizce kalmalı mı böyle yoksa, çünkü bayağı bak belime geçiyor mesela. Belimde yani burada. Bence gayet ideal. Şöyle yasladık mı?
şurupları falan üste koymayacaksın yani.
Buraya koyacaktım ya da alta koyarım.
Burada kahve makinesi yeri.
Alta koyarım, ne olmuş?
Kahveleri nereye koyacaksın?
Alta koyarım. Bilmiyorum çünkü üstlerde küçücük bir şey, o şurupları taşımaz bu arada. Baksana şurubun şeyine, hacmine bak, buna bak.
Yo o değil ki bu.
Ne o ne?
Şu işte üstler. İnce olanlar değil.
Aa!
Hı.
O zaman yapalım. O zaman tamam yapalım. Ay ne bileyim arkadaşlar, içime sinmedi ama muhtemelen ben gideceğim yenisini alacağım. Ya da şöyle yapacağım. Bunu yeşile boyamayı düşünüyorum. Eğer yaparsam bakacağım şimdi, yeşil boya varsa şimdi bile boyayabilirim. Çok sallanıyordu kahve makinemiz. Kahve köşesini yerleştirdik. Çok sallanmasını da
Yavaş bana çarpacak, çık oradan.
Artık hiç sallanmıyor bu.
hiç sallamıyor çünkü duvara monteledik.
<laughs>
Allah razı olsun gerçekten. Ben mesela böyle şeyler bana çok garip geliyor çünkü ben Edirne'de yaşarken bunlar için bir usta tesisatçı falan çağırmamız gerekiyordu.
Eğer benim şu kadarcık bir çıkarım olmasaydı, o kahveleri içmeseydim hayatta uğraşmazdım, açık ve net söyleyeyim.
Uğraşırdım bu arada. Sen benim tavanımdaki şeyde uğraştın. Oturma odam için de çok uğraştılar. Çok teşekkür ederim gerçekten. Benim için çok değerli bir şey bu bu arada. Ve sadece evinde erkek olmayan kadınlar anlayacaktır. Çocukluğumdan böyle bir şey. <laughs> Çok hoşuma gitti şu an.
Bitti ama.
Evet bitti ve ben ilk başta beğenmemiştim. Hiç beğenmedim hatta. Ama şu an böyle bir kötü değil yani. Bayağı da güzel duruyor.
O sırada çok affedersiniz götünden ter akan ben.
<laughs> Gerçekten Allah razı olsun ya.
Ben olmasam ne yapacaktın?
Sıla'nın şeyiyle uğraşacaktım.
Neyle?
Aa, Sıla'yı tanımamış olacaktım.
<laughs> Evet.
Evet.
Evet lan.
Oha lan! Şaka mı?
Bunların hiçbirini yaşamamış olacak yani.
Ne bileyim ben.
Harbiden lan birbirimizle tanışmasaydık ne halde olurduk acaba?
<laughs> Allah korusun.
Ben çok mutlu olacağımdan kesin eminim de.
Abart. Buh! Korkmadılar ya.
Demirden korksak trene binmeyiz.
Herhalde. De. Arkadaşlar evet, son hali bu şekilde ve bence çok güzel oldu.
Çok da tutulma da.
<laughs> Nasıl tutunmayayım ben buraya çok çok değerli bir ürün koyacağım buraya.
Yo yo sağlam sağlam.
Doğum günü hediyemi koyacağım ya. Bir deneyelim mi, koyayım mı?
Olmadı yan koyarsın aşkım.
<laughs>
Kahve makinesini böylemesine koy. Kahve makinesi böyle olsa.
Evet mantıklı, yanda koyabilirim.
Lan az önce ben söyledim, hayır dediniz ya.
<laughs>
Ya ben duymadım seni.
Dedi dedi dedi.
Vallahi duymadım.
<laughs> Vallahi hayır ya.
Ben duymadım arkadaşlar, o demiş olabilir.
Ben şey dedim, hayır ya olur mu öyle şey falan dedim.
Ben beynimde o bin bir türlü şey düşünüyorum aynı şey zamanda.
Tabii canım.
Düşünme, seni zorlayan kim?
Ben düşünmesem bunu duvara montelemezdik bu arada.
Ne yapardık? Havaya mı montelerdik?
En ufacık sallantı 3+1 depremde
Yapardık. Meli.
Tövbe.
3+1 ne be? 3.1'de bu yerdeydi. En ufacık bir sallantıda.
Evet. Evet. Ve o kadar ağır şeyler koyacağız.
Çünkü üstünde kaç bin liralık kahve makinesi var üstünde.
Yani şimdi bir temizleyelim hemen burayı. Ay bana temizlik çıktı gerçekten. Allah razı olsun ya.
O sırada bizim burada canımız can Gitti. Taşıyoruz mu hadi?
Dır taşıyacağız dır.
Bok gibi <laughs> duruyor. Bu ne Sıla? Bakın arkadaşlar Sıla altına sıçmış.
<laughs> Yok artık.
Bakın.
Sıla Beyoğlu osurdu. <laughs>
O espriyi geçeli 2025 değil 2024'te oldu o espri. Sıla Beyoğlu osurdu diye.
Aynen kızım. Aynen oğlum aynen.
Aynen oğlum mu?
Kızım dedim yanlışlıkla <laughs> o yüzden oğlum diyor.
Acaba Sıla bunu hangi renge boyayacak onu çok merak ediyorum arkadaşlar.
Yeşil.
Ben olsam bembeyaza boyardım.
Ben de beyaza boyardım galiba ya. Çünkü yanında beyaz duvar var ya.
Artık Sıla da beyaza boyayacak.
Beyaza.
<laughs> Ay şey ama neydi?
Zaten ben de beyaza boyayacaktım.
<laughs> Taşımayı düşünüyorum ya zaten.
Tabii ama boyamayı da düşünüyorsun.
Evet bilmiyorum bakacağız ya.
Ben olsam demirlerini beyaza boyar.
Hı hı.
Şunları da yeşile boyardım.
Yeşil.
Yok yeşile değil, turuncuya boyardım.
Evet.
Kahve ya. Şey böyle koyu kahverengi boyardım. Güzel oldu değil mi?
Şerefsiz.
Az önce göz atmıştım oraya, bakın onaylayacak beni diye.
Şerefsiz.
<laughs>
Olabilirdi. <laughs> Bak kafana bunu bir geçiririm.
Beyazla kahverengi evet olur da aşkım.
Yukarı koy. Çünkü ala üstüne falan çıkarsa.
En üste koysun yani. Köşeye bir de hani.
Ben niyeyse buraya çok güvenemedim o yüzden.
Yo yo ya, güçlü duruyor şu an.
Ay.
Hayır canım gayet iyi. Daha ne yap?
Çok sağlam arkadaşlar, bakın sallayacağım. En ufacık bir sallantı bile olmayacak. Bakın şimdi.
O sırada böyle kırılıyormuş Allah korusun.
Bakın üstünde şeyler var, bakın sallanmıyor bile bak. Yok. Çünkü biz yaptık.
Kahve makinemi de getireyim artık.
Aşkım o çok ağır, taşıyabilecek misin?
Evet sen taşı ya. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Durun geliyor. Durun arkadaşlar, siz de burada bekleyin çünkü buraya koyacağız kahve makinesini.
<laughs> Hayır, tam oraya koymamız gerekiyor çünkü priz orada. Evet.
Aa, o zaman şurada beklesinler.
Evet orada beklesinler.
Hayır canım bence şöyle yap.
Nasıl?
Priz oraya doğru gider. Kameranın olduğu yere doğru koy.
Ne? <laughs> Anlamadım ne?
Ben de anlamadım şu an.
Yan koymayacak mısınız?
Yan koymayacağız, bir deneyeceğiz bakalım.
Deneyeceğiz, bakacağız.
Tamam bir deneyin.
Getir bakalım da görelim.
Da bu kadar ağır mıydı bu kahve makinesi?
İçinde kahve var ondandır.
Bir de su var.
Su var evet.
Ne tarafa koymayı düşünüyorsun?
Koy bakalım şimdi.
Güzel oldu lan.
Bir şey diyeceğim, bir yamuldu gibi hissettim ağırlıkta.
Nasıl yani? <laughs> Böyle olmaz mı?
Okey bence. Yo oldu.
Bence de olmadı. Çok dışarıda kaldı gibi.
Çok güven vermedi.
İşte dışarıda olan tek şey ne biliyor musun?
Burası.
Evet.
Durun bir deneyelim. Buraya kahve makinesini koyuyoruz değil mi? Buradan kabloyu mu uzatıyoruz?
Hı hı.
Bence tam tersi yapalım. Kahveyi buraya koyalım çünkü kablo çok gözükecek.
Evet çünkü şey bir suyu sürekli boşaltmam gerekiyor ya. Kapıya doğru baksın kahve makinesi.
Tabii buhar da oradan çıkıyor değil mi? Doğru. Valla bence öyle çok iyi oldu ya.
Çok garip.
Bak hazne tam oturmuş yani. Asıl oturması gereken şey tam oturmuş.
<laughs> Evet.
Prize takalım peki.
Tabii canım.
Tabii.
Takın.
Tamam takalım çünkü ona göre yaslayacağım arkaya doğru.
Ben olsam fincanlarımı falan da şu yukarıya koyarım.
Taktım.
Kahve fincanlarını falan.
Olabilir evet.
Yaslıyorum aşkım.
Yasla aşkım gönder gelsin. Yani bunu da koysak çok dengesiz durmaz diyorsunuz.
Hayır hayır. Bence gayet iyi duruyor bak.
Ama kahveyi bak burada yapacak kahveyi.
Tamam yapsın.
Tamam ağırlık olmaz ki. Ya tabii biraz dışarıda durdu. Biraz kötü durmadı değil ama çok da kötü değil bence.
Bence çok iyi.
Hala inşallah üzerine atlamaya kalkmaz.
Buraya değil mi? <laughs> Biraz dışarıda durdu tabii.
Evet.
Çok emanet durdu ya.
Evet ya içime sinmedi.
Bence yan çevirelim onu biz.
Katılıyorum.
Suyu görüyoruz ama böyle.
Kötü mü oldu?
Diğer duvara dedim ben ama.
Diğer tarafta da işte buhar çıkıyor. Buhar çıkması için rahat çıkması lazım.
Karar verin. Karar verin açıldı.
Dur bekle bana, bırak bana. Mesela şurada kahveni yaptığında şuradan kahveni alabiliyorsun diye düşün.
Evet. Mantıklı evet.
Çok göze çarpmıyor diye düşünüyorum. Çarpıyor mu? Çarpıyor ama ters takalım. Daha çok çarpıyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Yo, en azından görmüyorsun yaparken.
Evet. Fikriniz varsa yorumlara yazın. Şu an biz fikirsiz kaldık.
Diğer tarafa da yaslayabiliriz bu arada ama diğer tarafta su olduğu için su tarafı şurada su gözüküyor direkt. Su makinesi gibi.
Evet. Katılıyorum. Ne yapacağız bilmiyorum şu an.
Bence az önceki çok iyiydi.